Evet, şimdi Florya 1453 ekibinin 3 yıldızı Hakan, Berkan ve Mert ile birlikteyiz. Bugün güzel bir performans sergilediniz. Rakipleriniz de ellerinden geleni yaptı. Maç boyu mücadeleyi bırakmadı. Fakat siz daha üstün bir oyun çıkararak galibiyet almayı başardınız. Bu maç hakkında neler düşünüyorsun Berkan?
Yani çok güzel oynadık. İki oyuncumuz hastaydı. Yerine sağ olsun Mesut'la Bora geldi. Müthiş oynadılar. Çok güzel maç çıkardık. Rakiplerimiz de çok iyi oynadı. Son bitirişlerde çok iyiydik. Kaptanımız Mert takıma moral verdi. Sonra kaleye geçti. Müthiş oynadı. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Rakip de çok iyi oynadı. Hakkı olan kazandı diye düşünüyorum.
Evet Mert, senin de görüşlerini alalım.
Ya bence iyi oynadık.
Kaptan olarak.
İkinci yarı düştük oyundan. Defansımız çok düştü. Sonra son dakikalarda çok gol yedik ama maçı kazanmasını bildik.
Evet Hakan, hücumda iyi rol oynadın. Sen neler düşünüyorsun?
Teşekkür ediyorum. Santra'dan attığım gol gerçekten çok iyiydi. O golle takım moral buldu zaten. Bitirici vuruşlar yaptık ve bu sayede kazandık.
Evet, ben de sizleri tebrik ediyorum. Galibiyetlerinizi dilerim. İyi akşamlar.